Hepinize merhaba, ben Sino, değerli değerli ben Yunus arkadaşlar. Bugün sizlerle bir efsane video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar okuldan kaçış obisi oynayacağız Roblox'ta. Bu oyun arkadaşlar eskiden çok tarz obiler vardı gerçekten buna çok benzeyen. Fakat bu oyun yenilemişler, yani bu oyun eskiden varsa bile yeni yazıyordu, yani new yazıyordu. Yenilerde buldum bu oyunu. Bugün sizlerle birlikte okuldan kaçmaya çalışacağız Roblox'ta. Başımıza neler gelecek hiçbir fikrim yok. İnşallah eğlenceli bir video olur diyorum ve hemen oyuna başlamak istiyorum arkadaşlar. Sizlerden ricam alt taraftan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Burada kalemlerin... Ayrıca ben her zaman bir tane taktiğim oha vardır diyecektim, öldüm de. Arkadaşlar alt taraftan like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız sizler için her gün video yapıyorum. Bunun da emeğini almak gerçekten beni çok mutlu eder oğlum, değmedim. Değmedim. Aynı zamanda Discord'umu vererek siz de benimle birlikte oyunlar oynayabilir, eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Oo, bu bayağı uzunmuş ama neyse, hızlı hızlı yaparsak bence geçeriz. Eğer yapamazsak ben tabii ki de videoyu kesip sizler için sonunu göstermeye çalışacağım. Ama bayağı bence yaparız ya. Abi böyle ölürsek herhalde hiç yapamayacağız. Yani benim parkur yeteneklerim gitti arkadaşlar. Eskiden olsa var ya. Şimdi bir 10. seviyeye gelmiştik herhalde. Bu sefer nereye? Aa, bu sefer öğretmenler odası gibi bir yere geldik arkadaşlar. Aynen, ya da bilgisayar sınıfı da olabilir. Ekran monitörlerin üstünden zıplıyoruz. Burada nereye geldik oğlum? Okulu su basmış. Su bas. Allah abi yine düştüm ya. Vallahi yine düştüm. Yanında da ayrı arkadaşlar, yanında da ayrıcalıkla şeyler falan var. Uçan halı falan. Uçan halının fiyatına o. Uçan halı bu arada normale göre daha ucuz yani. Normal ucuz değil de şeyi bilirsiniz. Aa, bakın taktik nasıl ama <laughs> kamerayı çeviriyorsunuz. Şılap Tower oyunlarına göre bayağı ucuz. Bu taktiği de arkadaşlar muhtemelen çoğunuz biliyordur ama bilmeyenler öğrensin. O havalandırmaya gidiyoruz lan. Hepsini öldür varmış. Oo, bu 100 Robux ya. O Allah, kırmızı varmış burada. Bu arada yeni yürüyüşüm nasıl? Beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bu videoya bekliyorum. Oğlum biz nereye geldik? Abi bunlar acaba şey mi? Nereye geldik abi? Biz arkadaşlar Kalizilasyon'a geldik. Ve gidiyoruz bakalım. Onun dışında arkadaşlar şurada bir tane şey var. Durun onu size şimdi göstereceğim hemen. Nerede? Troll. Heh. Burada arkadaşlar trolle tıklayınca burada başkalarını izleyerek troller yapabiliyorsunuz. Tabii ki de 29 Robux, yani çok ucuz değil arkadaşlar ama ben sizler için belki bir tane gösterme amaçlı yaparım troll arkadaşlar. Labirent mi? En sevmediğim, en sevmediğim, en sevmediğim. Abi nereden gideceğiz ya? İş, doğru gidiyorumdur herhalde ama. Ha, zaten ok gösteriyormuş. O zaman ezdir ya. Ok gösteriyorsa daha rahat oluyoruz. Checkpoint gerçekten bayağı işe yarıyor. Burada herhalde yere erimiş pastel boyaların. Aa, ücretsiz eşyalar.
Ah be, gruba katıl diyor. Oh be, hızlı koşu şeyi falan vardı arkadaşlar. Keşke videodan önce katılsaydım ama başta hiç öyle bir şey yazmıyordu, o yüzden Allah katılamayacaktım muhtemelen. Ama keşke katılsaydım. Burada bankların herhalde şimdi şeye geldik. Yemekhane aynen. Bakın yemek tabaklarının orada zıplıyoruz. Şu da en sinir olduğum. Bunları şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim ama muhtemelen olmayacak. Evet, içinden geçiyormuşuz. <laughs> Okul şeylerin üstüne, dolaplarının üstüne atlayıp geçecektim. Lan oğlum nasıl öyle? Bazen böyle saçma sapan kazalarla karşılaşabiliyorum YEP ailesi. Bu arada 22. bölüme geldik ya arkadaşlar. Ciddili oyun çok zor değil. Yani zor değil deyip de kaç kere öldüm. Ben karşıya mı zıplasam direkt? Ama hayır, checkpoint almaz. Direkt karşıya zıplarsam checkpoint almaz muhtemelen. Ben sanki bu oyunun bir tık farklısını oynamıştım. Bu oyunu dediğim gibi yenilediler arkadaşlar. Yani yeni yazıyordu. Ve yenilerde gördüm bu oyunu. Yani bu oyunu yenilemişler eski olsa bile. İstiyorsanız videodan sonra bakıp açıklamalar kısmına yazarım. Hem siz de kontrol edersiniz yeni miymiş değil miymiş diye. Ah be oğlum, burası şey sanmıştım. Hepsi dolu sanmıştım ya. Allah, tamam öbüründen geçeceğiz. Burada da kesin. Bundan mı bundan mı? Bundan. Lan oğlum nasıl? Ha arkadaşlar bunu yanıltmacalı yapmış, anladım anladım. Bu sefer arkadaşlar içlerine böyle kamerayla bakamıyorsunuz. Normalde buradan geçecektim de ne bileyim o sanki dolu gibi geldi. Burası da arkadaşlar spor salonu, yani beden salonu mu deniyor ona? Okuldaki beden dersi işte. Beden dersinin salonu arkadaşlar. Burada ekstra tutunma tabancası falan var. Hız, aa dur, hız mobili kadar 45. Arkadaşlar alsak mı ya acaba? Ama böyle bir oyuna da Robux harcamak istemiyorum arkadaşlar. Bu arada Robux çekilişimiz devam ediyor. Shorts'a girip, shortslarıma girip bakabilirsiniz arkadaşlar Robux çekilişimize. Sizler de katılmayı unutmayın. Burada da arkadaşlar 122 tane param var. Yukarıda da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane para var. Bakalım bu parayla ne alabiliyoruz? Yani ben ondan merak ettim. Baksanıza burada Robux'la falan paralar falan satıyorlar. Acaba evcil hayvan falan mı alıyoruz diyeceğim. Bunlar da Robux. Aa hayır. Evcil hayvanları arkadaşlar. Oğlum bu oyun acaba daha mı uzun bir oyun arkadaşlar? Çünkü <laughs> oyun yani bir obby oyunu ama oyun içine kendi para birimlerine bile eklemişler. Çok değişik yani, değişik geldi. Şu burada da izler varmış. Ha. Hız mı? Aa ulan bu güzel bir şey arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. 450 olunca şundan alalım mı? Bu güzel bir şey arkadaşlar. 25 hız katıyor. Galiba parkuru daha hızlı bitirebileceğiz çünkü karakterimiz hızlanacak. Bakalım arkadaşlar hızlı gidebilecek miyiz? Bakalım kaç veriyor bir checkpoint'e? Bir checkpoint'te 70 mi? 8 falan veriyor arkadaşlar ama. O kadar az mı veriyor? Dur tekrar bir deyim. Ya 5 veriyormuş. Ne yapalım o zaman? Gelin arkadaşlar hızlanalım azıcık ya. Boş verin.
Harbi boş verin. Gelin hızlandırma aldım. Biz şu anda şimdi daha mı hızlıyız? Ne bileyim sanki hiçbir şey ama biraz fark etti arkadaşlar. Biraz fark etmiş. Bakalım önderde birileri var mı diye. En çok aa burada bir tane çocuk var. Bunu arkadaşlar ne yapalım? Bunu arkadaşlar patlatalım mı? Dur. Ne yapalım? Aa eksi bir seviye, eksi bir seviye arkadaşlar, izleyin izleyin. Eksi bir seviye atıyorum çocuğa. Attım. Attım valla. <laughs> Gördüğünüz gibi çocuğu başka bir eski seviyeye ışınlandı. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Başkalarıyla uğraşacağımıza parkuru bitirmeye çalışalım. Bu parkurun bu arada %62'si bitti ya. Biz bayağı geldik arkadaşlar. Arkadaşlar ben okuldan kaçacağım dedim ve tekrardan sınıfa geldim, anlamadım. Şu bir tane kapıdan geçince bizi tekrar sınıfa attı. Burada ne yazıyor? Butonu bul diyor. Ha, galiba bu kapı kapalı. Butonu bulmamız lazım. Aa, elmayı buton sandım da neyse, tam buton burada herhalde. Bastık, açıldı. Kapımız açıldı abi. Biz ne zaman... Oğlum bu ne? Güvenli bölge. <laughs> Üstüne niye güvenli bölge yazmışlar? Aa bunlara değmiyoruz muhtemelen. Bunlara okul eşyaları arkadaşlar, bende alerji yapıyor arkadaşlar okul eşyaları. Mesela kaleme değdiğim zaman <laughs> alerji oluyorum. O yüzden hiçbir şeye değmeden yavaşça geçiyorum. Kafeterya. Kafeteryadan biz zaten geçmedik mi? Demek ki geçmemişiz. Bu arada %72'si tamamlandı. Az kaldı o zaman ya. Öyle abartılı bir fazlalık. Nasıl? Lan nasıl? Bu arada arkadaşlar oyun oynarken bir şey daha fark ettim. Şu lan nerede o? Admin şeyi vardı arkadaşlar. Şurada bir tane admin şeyi vardı. Ve o admine kaç Robux olduğunu merak ettim ya. Dur dükkandan bakabiliriz ama ona. O, gerek yok yani illa orada olması. Ha. Admin 359 Robux. Yani Slap Tower oyunlarında 1600 Robux'tu. Tabii böyle bir oyunu kaç kere oynayacaksınız, o da çok kötü ama eğer böyle full troll falan varsa çok iyi olur yani. Sadece 350 Robux'a. Aa öğretmen mi? Öğretmen, Allah belanı, koşuyor, öğretmen geliyor arkamızdan, kaçın. Bunlara değmiyoruz herhalde. Lan ne tarafa gideceğim? Dönelim. İnşallah doğru yolu seçmişimdir ya abi. Abi. Allah cetvelle bizim kafamıza vuracak arkadaşlar. Şimdi elimize vuracak bir tane. Eyvah tufan. Kaç kaç. <laughs> Lan geliyor oğlum, bırakmıyor peşimizi. Koş. Lan üstünden de zıplayamadım. Hadi yakala kolaysa. Kolaysa yakala hadi. Lan bir anda yok oldu. Korktum bir anda yok olunca. %82'sini tamamladık. Bayağı iyiyiz ya. Bence bayağı hızlı bitiriyoruz arkadaşlar. Yani çok çok zor bir yer olmadı şu ana kadar. Tamam çok öldüm tabii ki normale göre, bu kadar ölmem de. Aa evet arkadaşlar, az önce çocuğu trollediğimiz yere geldik. Evet arkadaşlar az önce Neyse boş verin. Az önce çocuğu trollediğimiz yere geldik arkadaşlar. Tam trolledik diyordum ama trollendik arkadaşlar. Konuşurken parkur yapmak. Abi şimdi bak, ben bu kağıda değmeyeceğimi nasıl anlayayım? Yani bana bunu nasıl şey anlatabilirsin? Bu arada bir etap atlama şeyimiz mi varmış? Ya yok, 19 Robux veremem o kadar. Burada da silgili kalemlerin, ay kalemli, ay silgili kalemlerin üstüne, Allah değmedim tamam. Üstlerinden atladık ve tekrardan silgili kalemlerin üstlerinden atlıyoruz. %90 ya. Bitti arkadaşlar parkur yani. O %10'u kaldı. %10 da çok mu zordur acaba? Koşmalı bir yer olmayacak mı? Genelde koşmalı yerler oluyor. Aa lan bu az önceki çocuk mu? Az önce trollediğimiz çocuk değil ama galiba. Ya da o mu? Bakon değildi ki o. Ay, aynen Bakon değildi herhalde. Bilmiyorum. Aa exit diyor lan, kaçtık, bitti. Aa bitmemiş lan. Aa az önceki çocuk şuydu lan, hala geçememiş. Çocuk hala geçemiyoruz biz arkadaşlar, kaçtan geldik? Burası çok mu zor yoksa? Arkadaşlar çocuğun herhalde ya cihazı kötü ya da interneti çok kötü yani, çünkü çocuk buraya hala geçememiş. Ben tabii ki de yine hile taktiği yaparak buralardan geçeceğim. Siz de alt taraftan videoyu beğenin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okul obisini bitirdik, %98 bitirdik. Go go. Aa bitti lan. Bu kadar. %100 ve kazandık. Bu ne? Ücretsiz ödül diyor. Bu ne? Aa yer çekimi mobini verdi. Turuncu sarı yol. Bu neymiş? Aa arkadaşlar biliyorum. Lan niye olmuyor? Lan niye olmuyor? Hayır lan niye olmuyor harbiden? Abi ya. Aa dur 100 hız almalısın. Dur 50 hız alalım da çok olmasın. Onun dışında şu karakter değil. Aa bulut mulut alalım. Harbi. Bulut aldım. Uçan alı yok mu? Uçan alı yok. Şuradan şu yüzü alalım arkadaşlar. Bu yüz bayağı pahalı diye biliyorum. Aa ben bunu niye kullanamıyorum ama cidden? Allah kafamıza şey de koyduk. Aa gördüğünüz gibi uçabiliyorum. Durun arkadaşlar şu çocukla karakter <laughs> değişeyim de o benim karakterim aslında. Hadi. Aa <laughs> karakter değiştik. Lan o ben oldu, ben o oldum. Dur şu çocukla da değişelim de bari değişik mutlu olsun. Aa dur dur. Aha. Değil de. Abi dur buraya geç. Lan dur nereden başlatacak? İnşallah oradan başlatır ha, tamam. Tamam. Acaba şu iksiri içince ne oluyor? Onu da merak ettim. Onu da son kez bir deneyelim. Bakalım. Abi dönerek gidiyorum. 100 hız. Artı şu, ben şunları niye kullanamadım ya? Arkadaşlar bu böyle olmuyor muydu yoksa? Allah ne oluyor lan? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Yerde bir anda durmaya başladım. Yaparız o zaman, dur reset çekelim sonra videoyu bırakalım arkadaşlar. Bu arada bayağı eğlenceli bir oyundu bence.
Allah çıplak oldum ben. Hepinize ay dur bu çok saçma oldu oğlum, karıştırdım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte okuldan kaçış obby oynadık. Çok çok eğlenceli bir oyun oldu bence bu oyun mu? Çok çok eğlenceli bir video oldu. Bu arada az önce trollediğim çocuk da geliyor. Çok çok eğlendiğinizi düşünüyorum. Sizi eğlendirebilsem ne mutlu bana. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın, sağlıkla kalın. Bu çocuk da acaba kim ya? Sonra da görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın, sağlıkla kalın. Görüşürüz YEP ailesi. Kendinize iyi bakın.